Arnolfini'nin portresi ilk kez bin sekiz yüz kırk birde halka açıldığında dikkatleri hemen üzerine çekmişti. Çünkü resim canlı gibiydi. Resme bakıp düşünenler şöyle dedi kendi kendine ya da hemen yanındaki o kişiye. Bu eli havada duran kişi bizi mi selamlıyor? Hayır hayır, bence bu bir evlilik merasimi. Sence de yüzlerinde buruk bir ifade yok mu? İşte tüm bunların anlamına bakacağız ve gerçeği beraber çözmeye çalışacağız. Birazdan Picasso'nun gizemli hikayesini ve Jan van Eyck'in tablosundaki gerçekleri göreceğiz. Bir dedektif misali tablo çözeceğiz ve dünyanın en büyük felaketine şahit olacağız. Bugün izleyecekleriniz bir acındırma, yalan ya da gerçek dışı değildir. Hayatın kendisidir. Önceki bir videomda resimdeki tek mumun, arkadaki yazının, aynadaki kişilerin ve daha birçok detayın anlamını sonraki videolarda anlatacağım demiştim. İşte bu yüzden gelin şimdi önce Jan van Eyck'in bu muazzam tablosuna ve bizlere yaptığı göndermeye bakalım. İlk bakışta tablodaki bu genç çift dikkat çekiyor. Evlenmelerinden önce mi yoksa sonra mı olduğunu bilmiyoruz. Sağ elini havaya kaldırmış bu kişi Arnolfini. Sanki söz veriyor ya da yemin ediyor gibi. Hemen yanında duran kişi ise ona teslim olmuş, razı olmuş gibi görünmekte. Çoğunuz onu hamile gibi görmüş olabilir. Fakat o sarkan eteğini toplayıp tutmakta. Bu o zamanlarda bir saygı göstergesiydi. Çiftin terliklerini çıkardığını görmekteyiz. Özel bir şey, bir merasim yaptıklarını anlıyoruz. Çünkü evin içindeyken giyilen şapka, şaşalı kürkü, eşinin gösterişli elbisesi ve ellerini kavuşturmaları bunu gösteriyor gibi. Sol taraftaki açık pencereden küçük bir kiraz ağacını görüyoruz. Hemen altında ise birkaç portakal var. Ressam bunu çiftin zenginliğinin göstergesi olarak buraya kendi eklemiş bence. Çünkü on beşinci yüzyılda portakal pahalı bir meyveydi. Öyle herkesin evinde göreceğiniz türden bir meyve değildi. Kompozisyonun hemen ortasında duran ve bu nedir diye dikkatinizi çektiğini düşündüğüm şey ise bir iç bükey ayna. İşte buna doğru yaklaştığımızda ise aslında resimde, yani bulundukları ortamda iki kişinin daha olduğunu görüyoruz. Onlar da kimdi ve neden oradaydılar? Manevi ya da dini bir önemleri mi var? Bunlar maalesef bilinmiyor. Resmi adeta üç boyutlu yapan bu detay sayesinde ön plandaki bu kişilerin arka planını ve gördüğünüz açının da öncesini görüyoruz. Böylece tek bir resim sayesinde arkamızdakileri, önümüzde duran kişileri ve onların da arkasını görebiliyoruz. Sanki resmin her yerinde özgürce geziyor gibiyiz.
Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum fakat iç bükey aynanın hemen etrafında küçük resimler bulunmakta. Bunlara dikkatle bakarsanız Hazreti İsa'ya ait tasvirleri görebilirsiniz. Gördüğünüz detaylı çizilmiş küçük resimlerin eğer tabloyu gerçekten karşınıza alabilseydiniz tırnağınız kadar bile olmadığını görürdünüz. Aynanın hemen üzerine baktığımızda bir yazı görmekteyiz. Ressam hat sanatından esinlenerek bir yazı yazmış. Şöyle yazmakta. Johannes van Eyck buradaydı. bin dört yüz otuz dört. Aynanın bize göre solunda duran tesbih çiftin manevi yönünü göstermekte ve harika detaylara sahip. Tıpkı yukarıdaki avize, yerdeki halı ve tek bir fırça kılıyla özenle yapılmış gibi duran sevimli köpek gibi. Avize demişken biraz da onu inceleyelim. Üzerinde sadece tek bir mum var ve sabah olmasına rağmen yanmakta. Bu da aslında manevi bir gönderme. Zaten pencerenin hemen üstündeki cama bakarsanız kilise camlarındaki motif ve renkleri görebilirsiniz. Aslında sadece bu iki detaydan bile çiftin inançlı birer Hristiyan olduğunu anlayabilirsiniz. Resmin her yeri öyle ince işlenmiş ki kişinin üzerinde duran kürkün dokusunu bile hissediyoruz neredeyse. Ve gelelim şimdi asıl konumuza. Resme bakan belki milyonlarca insan var ama hiçbiri sizin göreceklerinizi görmedi. Günümüzde kullanılan kızılötesi ışınlar sayesinde normal bir ışıktan daha uzun olan dalga boyları bize resimde gizlenmiş olanı gösteriyor. Bunu Jan van Eyck'ten sonra ilk kez siz görüyorsunuz. Böylece ressamın düzelttiği yerler ve ilk fırça izleriyle sanki tekrardan o ana yolculuk yapıyoruz. Sanatçının o anda nasıl düşündüğünü anlayabiliyoruz. Bundan sonra yapacağımız inceleme tamamen bir akıl okuma, yorumlama içermekte. Sanki bir seri katilin bıraktığı izleri bulmak gibi. İzleri takip edersin ve gerçekte ne olduğunu bulursun. İşte şimdi aslında bu sadece bir resim de olsa bir dedektif gibi analiz yapacağız. Bir yandan siz de farklı yorumlarda bulunabilirsiniz. Ressamın ilk çizdiği eskizde soldaki kişi yani Arnolfini'nin elinin gözükmeyen iç kısmı bu sefer bize dönük durmakta. İlk çizildiğinde bu şekildeymiş. Bu haliyle bir yeminde bulunduğu daha da belliymiş. Avuç içini kapatarak biraz daha gizemli olmasını istemiş ressam. Arnolfini'nin gözleri ilk çizimlerde daha üst tarafta konumlandırılmış ve gözleri daha büyükmüş. Aynı şekilde eşinin gözleri de tekrardan çizilmiş. Aşağıya bakan gözleri sanki mahcubiyet göstergesi gibi. Ressam daha sonrasında sanki bunun biraz abartı olduğunu düşünmüş. Bakışlarını daha yukarıya alarak onun dik başlı biri olduğunu göstermek istemiş. Orijinal resimde burada duran süpürgenin hemen solundaki izin süpürgenin gölgesi olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat aslında bunun ilk çizilen ve daha büyük olan süpürgenin izleri olduğunu görürsünüz. Daha büyük konumlandırdığı aynayı beğenmeyip onu biraz daha küçük çizdiğini gördünüz mü? Yine Arnolfini'nin ayaklarının konumu değiştirilmiş. Ressam bu sefer birçok kez kararsız kalmış gibi. Tıpkı Picasso'nun tablosunda olduğu gibi.
Fakat burada durum biraz farklı. Mavi Oda isimli bu tabloda bir kadının odanın ortasında yıkandığını görmekteyiz. Tabloda odanın duvarında asılı duran bu resimde yıkanmakta olan kişiyi görüyoruz. Dans etmekte. Bir balerin olduğunu anlıyoruz. Fakat sanki o günleri geride kalmış gibi. Boynunu eğmiş, sakatlanan dizini ovuşturmakta. Yalnızlık ve acı dolu bir hikaye gösterilmiş bu küçük tabloda. Fakat tablo incelendiğinde aslında daha önce bu tabloda başka birinin olduğunu görüyoruz. Elini başına yaslamış, kara kara düşünen biri. Bize doğru bakmakta. Bu aslında Picasso'nun kendisi. Çaresizliğini çizmiş resme. Öyle ki yeni bir tuval alacak parası bile olmadığı için bu resmin üzerine çizmiş Mavi Oda isimli tabloyu. Kendini anlatmış farklı bir öyküyle. Resmin arkasına gizlenen şey aslında bir portre değil, kendi çaresizliği. Bu mutlu çift, bu oda, aynadaki kişiler, kiraz ağacı ve yerdeki sevimli köpek, mutluluğun, aile olmanın tablosu gibi durmakta. Öyle de zaten. Fakat yüzlerindeki o buruk ifade belki de bir süre önce yaşadıkları kötü geçmişin izlerini taşımakta. yüz milyona yakın insanı dünyadan silen kara vebanın izlerini. Veba ünlü bir hastalıktır. Çünkü nice krallar ve nice padişahların sonunu getirmiş korkulu bir beladır. Bulaşıcı bir hastalıktır, tıpkı bugünkü gibi. Yersinia pestis isimli bir bakteri buna neden olmaktaydı. Daha çok kemirgenleri etkileyen bu hastalık pire böceği sayesinde yayılmaktadır. Genelde farelerden yayıldığına inanılır. Fakat fareler bu hastalığın sadece kurbanlarıdır. Bu taşıyıcı böcekler sayesinde hastalık bir şekilde insana geçti ve yıkıcı sonuçlar doğurdu. Yayılması çok geç olmadı. iki ila sekiz gün kuluçkada kalan bu hastalık uluslararası ticaret yolları sayesinde hızla yayıldı. Zaten vebanın bir diğer adıysa seyahat hastalığıdır. İlk kez milattan önce bin altı yüz ellilerde Mısır'da görüldü. Neticeleri bilinmiyor fakat milattan sonra altıncı yüzyılda İmparator Justinianus döneminde Bizans İmparatorluğu başta gelmek üzere Sasani İmparatorluğu ve Akdeniz liman şehirlerini etkilemiş bir pandemidir. Tarihteki en büyük veba salgınlarından biridir. yirmi beş milyon kişi hastalığa yenik düşmüştür. Peki bir tablodan yola çıkarak tüm bunları neden mi anlattım? Çünkü işte az önce incelediğimiz bu tablo, dünyanın gelmiş geçmiş en büyük yıkımını yaşadığı kara vebadan hemen sonraki yıllarda çizildi. Ve belki de yüzlerindeki o buruk ifadenin sebebi buydu. Kim bilir? Belki de yüzlerini görmediğimiz o kişiler kaybettikleri yakınlarıdır. Ve geçmiş aslında geride kalsa da onlar için hemen önlerindedir.
I've been running round in circles, chasing my tail and lost my way. Seeking shelter in different corners, never finding a place to stay. Somehow ended up here on the ground. Brother, help me up, I've fallen down. I know that I've hurt the ones that I hold dear, the ones.